Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimize hamd ederim. Aziz Peygamberimiz, biricik mi biricik hayat önderimiz Hazreti Muhammed'e salat ve selam ederim. Sevgili kardeşlerim, Ayasofya İmam Hatibi üzerinden bazı mesajlar sunacağım. Cumhuriyet döneminin en başarısız yönlerinden biri de bilgili, bilinçli ve sorgulayıcı insan tipini yetiştirememesidir. Yakinen tanıdığım için Diyanet ve İlahiyat camiasını bu yönde yetersiz bulurdum. Ama gel gör ki üç aşağı beş yukarı bütün kurumlarımızın, üniversitelerimizin mezunları da böyle gibidir. Neredeyse kurucu iradenin temellerini attığı laik düzen bize yeter diyecek konuma gelen yarı ölü camiamız içinde yiğitçe bir ses çıktı. Ayasofya baş imamı olan Profesör Doktor Mehmet Boynukalın kardeşimiz birkaç tweet attı. Arz edeyim. Anayasada var olan vesayetin en büyüğü bazı kanunların değiştirilmesinin teklif dahi edilememesidir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletinse milletin anayasasını istediği zaman değiştirme hakkına sahip olması gerekir. Milletin böyle bir hakkı yoksa o zaman hakimiyet milletin değil demektir. bin dokuz yüz yirmi bir ve yirmi dört anayasalarında devletin dini İslam'dı ve laiklik yoktu. Cumhuriyet fabrika ayarlarına dönsün. Sevgili kardeşlerim, Ayasofya Baş İmamı kardeşimizin attığı tweetler böyle. Lamıcımı yok. elli yıllık mücadele içinde olan bir insanım.
Kardeşimizi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum da şahsından başlamak üzere eleştirilerim, mesajlarım da var. Sevgili kardeşim Mehmet Boynukalın, bak, muhalif medya, modern yobazlar ve bizim mahallemizin yüreksizleri sana baskı yapabilirler. Seni istifaya çağırabilirler. Sakın ha, istifa etme. Diyanete de güvenme. Seni bir kalemde silerler. Eğer etkilenir de seni görevden alma gerçekleştirilirse bunun utancı da, aşağılığı da, zilleti de seni görevden alacakların üzerine olsun. Evet, bu utancı ve zilleti siyasi kadrolar üstlensin. A kardeşim, Ayasofya baş imamı olan senin konumundaki bir kişiden gelecek sistem eleştirisi modern Hubel'e, Lat'a, Menat'a balta göstermektir. Evet sevgili kardeşim, önce tebrik etmiştim. Şimdi de genel anlamdaki eleştirilerimi sunayım. Diyelim ki Cumhuriyet fabrika ayarlarına döndü. Anayasaya devletin dini İslam'dır diye yazıldı. Peki ne değişir? Cumhuriyet'in ilk yıllarında devletin dini İslam'dır yazmıyor muydu? Evet, anayasamızda. Ne oldu? Sonuç mu alınabildi? Bazı sorular yöneltelim ki öyle anayasaya dinimiz İslam'dır kaydının düşürmesinin temelde değişikliklere neden olamayacağı hakikatini kavramış olalım. Bunun için de soralım aziz kardeşlerim. Anayasaya İslam maddesi yazılmakla çoğu Avrupalı gavurlardan tercüme yoluyla alınan yasalar İslam'a uygun hale getirilmiş olur mu? Milli eğitim sistemi ve üniversite düzeni materyalist temellerinden arındırılır, koparılır, yaratılan ve indirilen ayetlerin birlikte tedris ve talim edileceği vahyi, akli, ilmi ve ahlaki temellere oturtulmuş olur mu? Ülkemizin kanını emen, borca ve faize dayalı ekonomik düzen değiştirilir, adil ve merhametli bir yapıya dönüşür mü? Yazılı ve görsel medyamız ve de sosyal medyamız hakka çağırıcı ve batıllardan sakındırıcı erdemler ortamına gelmiş olur mu? Değişik ekollere bağlı, farklı izimlere bağlı tağutlar insanlaşır da değerlerimize düşman olmaktan çıkar mı? Diyanet, ilahiyat, cemaat ve tarikatlerimiz korkuları ve hurafelerinden arınır. Kur'an ve sünnetten hareketle gerçek İslam'la tanışır, kültürel bir devrim mi başlatılır? Soruları çoğaltabiliriz. Çoğaltsak da müsbet cevaplar almamız mümkün değildir. İslam söz konusu olunca laiklik İslam karşıtlığıdır. elli yıldır sistemle mücadele halindeyim. İslam'ın bir bütün halinde itikadi, iktisadi, hukuki, ahlaki, ekonomik kuralları içinde uygulanması gereğine inanırım. Ve İslam'ın Yaradan'ın yasalarına koyduğu düzen olarak insanlığı mutlu edeceğine de imanım vardır. Ama egemen dünya düzeninden gafil, kamplaşan cahil Müslümanları gördükçe gelecekten ümidimi keser gibi oluyorum aziz kardeşlerim. Hiç şüpheniz olmasın, İslam söz konusu olduğunda laiklik tam bir din karşıtlığıdır. İnsanı insan üzerinde ilahlaştırdığı ve İslam'la çelişip insan doğasıyla çatıştığı için de laiklik insanlığın felaketidir. Demokratik bir hamleyle anayasaya devletin dini İslam'dır elbette yazılabilir ama değinildiği üzere bir faydası da olmaz. Yazılıydı da ne oldu?
Biz bundan vazgeçtik. Ötekileştirici, baskıcı ve dışlayıcı Jakoben laiklikten vazgeçilerek demokratik, özgürlükçü laikliğe geçilsin, ker'en de olsa ehveni şerreyn olarak kabulümüzdür. Demem odur ki İslam'ın omurgasını oluşturan Kur'an'ın yirmi üç senelik nüzül süreci iyice değerlendirilmeli. Sloganların ardına düşülmemelidir. Biz İslam'ı bütünlüğü içerisinde anlayıp insanlığın demokratik tercihlerine sunacak ilim, düşünce ve sanat insanlarımızı yetiştirecek özgün ve özgür şartlara muhtacız. Bir diğer anlatımda Hüdeybiye Anlaşması sonrasında oluşan hür ortam koşullarına ihtiyaçlıyız. Sevgili kardeşlerim, yarım asırlık mücadele insanı olarak geldiğim nokta şudur. Ben Kafirun suresinin sizin laik inançlarınız ve yaşantılarınız sizin olsun, benim dinim bana yeter anlamındaki Kafirun suresinin son ayetini haykırmak. Geldiğim son nokta bu. Bir de gücüm ölçüsünde İslam'ı yaşamak ve de Nisa suresinin yetmiş yedinci ayetini hatırlatarak İslam'ın güç ölçüsünde yaşanması gerektiğini hatırlatmak, duyurmaktır. Güzel kardeşlerim, maddi ve manevi işkenceler altında yaşadıkları için aileleri ve mallarını terk ederek Medine'ye hicret eden Müslümanlar Bedir Savaşı ve zaferinden sonra Peygamberimize gelerek ısrarla Mekke üzerine yürüme, silahlı savaş üzerinde ısrar ederler. Bu ısrar üzerine Yüce Rabbimiz Nisa suresinin yetmiş yedinci ayetini indirir. Bu ayet Estaizu billah şöyle başlar. Elem tera ilellezine kîle lehum küffû eydiyekum ve akimus salate ve atuz zekâ ila ahiril ayet. Kendilerine ellerinizi savaştan çekin, namazı kılın ve zekatı verin. Evet, namazı kılın, zekatı verin denilen kişileri görmedin mi? Ey muhatap! Sonra onlara savaş farz kılınınca içlerinden bir grup Allah'tan korkar gibi, hatta daha fazla bir korku ile insanlardan korkuya başladılar da, ey Rabbimiz, savaşı bize niçin farz kıldın? Bizi yakın bir süreye kadar ertelesen, bir müddet daha savaşı farz kılmasan olmaz mıydı dediler. Onlara de ki, dünya menfaati önemsizdir. Allah'ın yasalarına aykırılıktan korunanlar için ahiret daha hayırlıdır. Ve mükafatınız kıl payı kadar olsun eksiltilmez. Sevgili kardeşlerim, biz maddi anlamda işkence görmedik. Ailelerimizi ve mallarımızı da terk etmedik. Ve henüz Kur'an ile terbiye edilip bilgili ve bilinçli, adalet ve merhamet insanı haline dönüşemedik. Bu sebeple şimdilik bizden adalet, barış ve erdem devrimcileri olmaz. Aramızdan bu devrimci, erdemli insanlar çıkmaz. Evet, Ayasofya İmamı Mehmet Boynukalın kardeşim. İşte böyle. Allah senden razı olsun. Vesile oldun. Biz de toplumumuza bu vesileyle sunmamız gereken bazı mesajları sunduk. Bir hatırlatma daha yapalım. Kardeşim, ihlasla söylediysen söylediklerinden sakın ha geri adım atma. Ama lütfen gereksiz ve de boş ümit aşılayacak laflar da etme. Hepinize Hayırlar, huzurlar, bereketler, hak bilgiler ve bilinçler dilerim aziz kardeşlerim.